Selamun aleyküm arkadaşlar, Ahiska Workout kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle 2 aylık calisthenics gelişimimi paylaşacağım ve ikinci ayda neler yaşadığımı, nasıl bir şekilde gelişim olduğunu göstereceğim. Eğer siz de hazırsanız hadi videoya başlayalım. Evet beyler, videoya başlamadan önce sizden sadece videoya beğeni atıp şimdiden abone değilseniz beni desteklemek için abone olmayı unutmayın. Öncelikle şundan bahsetmek istiyorum ki bu ay biliyorsunuz Ramazan ayındayız. Sonrasında bu ay işe girdim. Yani çalışıyordum aktif olarak. Son 2 haftadır çalışmıyorum her yer kapandığı için. Bu yüzden de ilk 10 gün, yani bu ayın ilk 10 günü antrenman yapamadım tam olarak. Çünkü işteydim. Alışma süreci, sonra Ramazan ayındayız. Yorgun yorgun geliyoruz. Zaten aç aç yapmak zorundaydım çünkü akşamüstü yapmak diye şansım yoktu. Çünkü erken kalkmam gerekiyor. Erken kalkmak için de erken yatmam gerekiyor. Bu yüzden de normal olarak iftardan önce antrenmanımı yapıyordum. Ramazan ayında oruç tuttuğum için baya bir kilo verdim ve halen de değişik bir şekilde kilo oynamalarım oluyor. En son 4 kiloya kadar verdiğim olmuştu. Yani 72 kilodaydım, 68'e kadar düşmüştüm ve şu an tekrar 70'lere çıktım. Halen oruç tuttuğuma rağmen ve bu kilo değişimleri bu tür statik hareketlerde baya bir rol oynadığı için 10 gün antrenman yapmasam da gelişmiş gibi oldum. Güç de gelişmemiş olabilirim ama kilo verdiğim için harekette biraz daha güçlü hissetmeye başladım. Birazdan zaten hareketlerdeki gelişimi göreceksiniz ancak önceden şundan bahsetmek istiyorum. Bu ay sadece planche ve front lever hareketlerini, yani sadece bu iki hareketi çalıştım. Çünkü zaten uzun süre çalışma şansım yoktu. Yani işten geldiğimde de iftara kadar sadece 1 saat 1,5 saatim vardı. Bunun içinde zaten ısınmadır, işte antrenmandır girdin, zaman bitiyor. Ama bu hareketleri Ramazan ayı bitince onları da ekleyeceğim, çalışmaya başlayacağım. Yani onları tamamen salmadım, sadece Ramazan ayı içinde çalışmalarını erteledim diyebilirim. Yaptığım en büyük değişikliklerden birisi ise setler şeklinde değil, süper set şeklinde çalışmaya başladım hareketleri. Yani normalde giriyordum harekete, belirli bir şeklini tutuyordum yapabildiğim kadar ve bırakıyordum. Şimdi ise giriyorum, işte pull da atabiliyorum, press de atabiliyorum, işte başka bir harekete de geçebiliyorum. İstersen barfix bile çekebiliyorum. Yani belirli bir düzey yok. Tabii ki de sete girmeden önce düşünüyorum şunu şunu yaparım diye ama tamamen kendime göre ayarlayarak set şeklinde giriyorum. Bu setlerde bayağı uzun sürebiliyor. Yani örnek versem planche'da işte straddle planche deniyorum. Sonrasında ise ADV planche deniyorum. Sonrasında tuck planche veya lion planche denemek gibi düşünebilirsiniz. Yani art arda zordan kolaya doğru şekilde hareketleri yapıyorum ve gerçekten Bunun mu etkisi bilmiyorum ama bu ay onları çalışmaya başladığımdan beri bayağı iyi geliştiğimi düşünüyorum. Bu yüzden de bu tür çalışmaya devam edeceğim. Yani set şeklinde çalışmaya devam edeceğim bundan sonra da. Şimdi ise isterseniz planche ve front lever'daki gelişmelerime bakalım. Gördüğünüz gibi öncelikle front lever hakkında bahsetmek istiyorum. Geçen ay biliyorsunuz anlık bir tutma vardı front lever'da. Straddle formda ise 3 veya 4 saniye tutabildim. Yani straddle'da şu an 3-4 saniye tutabiliyorum. Ve önümüzdeki ayda hedefim bu straddle 3-4 saniyeyi full front lever 3-4 saniye çevirmek ve straddle'da az da olsa biraz pull çekebilmek olacak. Şu an gördüğünüz setlerden de straddle'ın bir önceki kolay versiyonu, yani bacağımız şöyle bükük şekilde şu an pull yapabiliyorum, press da yapabiliyorum ve bundan sonra onu devam edeceğim çalışmaya. O kolay geldikten sonra ise straddle'da da bu şekilde pressler ve çekiş hareketleri yapmaya çalışacağım. Aynı zamanda büyük değişikliklerden birisi ise back lever çalışmaya başlamam oldu. Aslında back lever'ı eskiden de çalışmam gerekiyordu ama bir türlü çalışmadım. Yani calisthenics'e ve street workout'a başlayalı hiç çalışmadım diyebilirim. Ve sete başladıktan sonra, set şeklinde çalışmaya başladıktan sonra dedim o zaten set şeklinde çalışıyorum, o zaman back lever'ı da ekleyeyim son olarak olsun yani. Ve back lever'da çalışmaya başladım. Aslında ilk denememden kötü formda çıkarabildim full back lever'ı ama straddle sürekli yapıyorum çünkü full bir kere denersin, sonraki setler çıkmayabiliyor. Bu yüzden de ben de full değil de straddle back lever'ı sürekli olarak uyguluyorum setlerimde. Şimdi ise planche'a geçebiliriz. Evet, planche'da biraz değişik bir şekilde gelişim oldu. Yine front lever'da o kadar etkili olmuyor kilo ama planche'da çok daha fazla etkisini görüyorum ve o günkü gerçekten yorgunluğunuz, moraliniz nasılsa planche'a baya bir etkisi olduğunu düşünüyorum. Yani örnek olarak kendimi iyi hissettiğim zamanlarda daha iyi bir şekilde planche yapabiliyorken bir hafta sonra daha kötü hissettiğimde baya bir kötü planche çıkabiliyordu. Aynı zamanda kiloyla da alakalı diyebilirim. Kilom 68'e düştüğünde güzel bir şekilde planche'ım çıkıyordu. Ama şu an 70'lere tekrardan çıktım. Yine o seviyelere yakın ama biraz daha kötü çıkıyor. Sonuçta kilo kilodur.
Ve gelişim oldu diyebilirim geçen haftaya göre. Önümüzdeki ay, yani 3. ayın sonuna ise straddle planche'ı çıkarmayı planlıyorum. Yani bunun için çalışacağım. Tam form çıkar mı bilmiyorum ama bozuk formda olsa da çıkarmaya çalışacağım. Bu ay içinde dediğim gibi diğer hareketleri çalışmadığım için, skapula antrenmanları da yapmadığım için fark edersiniz ki skapulam bayağı güçsüzleşti ve planche'ta sürekli olarak omuzlarım böyle duruyor. Ve bu da tabi ekstra olarak hareketi zorlaştırıyor. Bu yüzden de bu ay içinde bunu çözmeye ve tam formda, güzel bir formda uygulamaya çalışacağım bu hareketleri. Diğer hareketler olarak da zaten biliyorsunuz, onları da çalışmadım. Onların performansı da büyük ihtimal düştü ama önümüzdeki Ramazan ayı sonrasında çalışmaya başlayacağım ve amudu şu şekilde çalışmayı planlıyorum artık. Sadece amut şınav değil, belirli zaman içinde işte kollar üzerinde yapılabilecek herhangi bir hareketlerin denemesi olarak çalışacağım. Yani illa amut şınav çalışması yapmayacağım. Ekstra amut çalışmasını da bırakacağım. Çünkü şu an amut çalışması yapmıyorum ve gayet kendimi iyi hissettiğim için onu da çıkartacağım. Yani antrenmanın uzun sürmemesi için bunları çıkartıyorum. Bunların çıkarmamın sebebi ise sabah erkenden antrenmanı yapmayı planladığım için, yani sabah erkenden kalkacağım ve işe gitmeden önce antrenmanı yapmaya çalışacağım. O aralıkta da belki 2-3 saatim olacaktır. Bu yüzden yetiştirmem gerekecek ve kısa sürede baya bir şey sığdırmam gerekecektir. Bu yüzden böyle uygulamaya çalışacağım. Evet beyler, bu video buraya kadardı. Bu serinin devamı kesinlikle gelecektir. 3 ay, 4 ay, 5 ay işte olabildiğince çekeceğim devamını da. İstediğiniz video türleri varsa yorum kısmında yazabilirsiniz. Beni desteklemek için de abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Ahıska. Boom.